AK Parti 70 milyonu kucaklama ilkesiyle yola çıktı. Ama halkın yarısını illet zillet ve de terör yandaşı ilan ederek en büyük kutuplaşmayı yapıyor. Hukukun üstünlüğü diye yola çıktı ancak <clears throat> yargı siyasallaşırken özgürlük ve demokrasi açığı da olabildiğince büyüdü. Dış politikada önce yüksek volümlü çıkışlar yapılıyor, ardından zaman içinde ver elini tornistan. Bu dönem nasıl hatırlanacak peki? İktidar nasıl miras bırakıyor? Yoksulluktan kıvranan bir halk, derinleşen ekonomik kriz, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, yeri göğü kaplayan yolsuzluklar, 3-5 maaş birden alan azınlıklar, yozlaşma, çürüme, ahlaki çöküntü, haksız zenginleşmeler, gelir adaletsizliği uçurumu, yargıdaki siyasallaşma, toplumu boğan korku iklimi. Hangi birini sayalım? Eminim Türkiye'ye mikrofon uzatılsa benim burada saydıklarımdan çok çok daha yakıcı feryatlar yükselir. Milletimiz artık yeni bir başlangıç istiyor. İnsanımız artık yeni bir başlangıç istiyor. Biz Saadet Partisi olarak bu başlangıcın öncüsü olmaya talibiz. Ayrıcalıklı küçük bir zümrenin değil, bütün bir millet olarak insanca yaşamın gerçekleştiği adil bir düzeni kurmaya talibiz. Tecrübe, gelenek, liyakat, kurumsallaşma, bilgi, analiz, istişare kavramlarını yönetime hakim kılmaya talibiz. Biz iktidara talibiz değerli arkadaşlar.